Sadece belli teknolojilerde değil, ileri teknoloji olan her yerde varız şeklinde bir vizyon ve strateji geliştirdik bunu gerçekleştirirken aslında yaptığımız iki temel teknoloji dünyanın gerçekten ileri teknolojileri. Bunlardan biri de insansız sistemler, ikincisi de aslında yakıt bili teknolojileri. Yakıt bili teknolojiler kısmına baktığımızda biz yaklaşık 15 yıldır bu konuda çalışıyoruz ve dünyanın sayılı şirketlerinden biriyiz. Çünkü bu konuda bir bilgi birikimi yaratmak hiç kolay bir iş değil. ve biz bunu başarıyla gerçekleştirdik ve artık ürünlerimiz çıkmaya başladı bu teknolojide de aslında baktığımızda şu anki batarya teknolojilerinin bir ileri versiyonu teknolojisi. Siz hidrojenden enerji elde ediyorsunuz ve bunu kullanıyorsunuz. Her şey önce yeşil enerji üretiyorsunuz. Tabi bu teknoloji geliştikçe çok daha kullanılabilir bir hale, seri üretim yapılabilir bir hale geliyor. dünyaya da baktığımızda özellikle Avrupa ve Amerika'da geleceğin sivil havacılığının da temel yakıtının hidrojen olması hedefleniyor. Böyle olunca biz aslında dünyayla aynı seviyede hatta bazı konularda onların da ileride bir seviyedeyiz. Öyle olunca biz hem insansız sistemler konusundaki yetkinliğimiz hem de yakıt pili tarafındaki yetkinliğimizi birleştirip bu teknoloji gösteriminde özellikle EFES 2022 tatbikatında sizlerle paylaşmak istedik. Burada gördüğünüz aslında bir mini İHA. Bu mini İHA zaten bizim ürün ailemizde olan hali hazırda uçmuş bir İHA. Biz bunu normal elektrikli olan bu İHA'yı tamamen yakıt piliyle çalışır hale çevirdik. Bu peki niye yaptık böyle bir şey? Çünkü gelecekte zaten bu enerji şekli kullanılmak zorunda. İkincisi e, özellikle elektrikli insansız sistemlerdeki en büyük problem e, havada kalış süresi. Bunun için çok büyük bataryalar kullanmanız gerekiyor. Bataryalar ağırlaştıkça daha fazla uçamıyorsunuz. Tam bir e, kısır döngüye giriyor. Halbuki e, biz bunu yakıt pinine taşıdığımızda e, biz bu paradoksu bir miktar aşmış oluyoruz ve aynı zamanda e, şu anki normal sistemlere göre çok daha fazla uçuş menzilini arttırmış oluyoruz. İlave olarak da bu teknolojiyi çok daha geliştirerek daha sonra daha büyük İHA'larda da bunu kullanabilir hale getirmeyi hedefliyoruz. Onların entegresi ve aslında en güzel özellik şuradaki membranları ve şeyleri, plakaları biz kendimiz yapabiliyoruz. Hı -hı. Çok kritik. Yani bizim NİDE'deki laboratuvarda aslında pandemi yüzünden biz bunu yapamadık, size aktaramadık ama e Kulerde Tuval'de biz dünyanın sayılı membranlarını üretiyoruz. Yüz, yüz farklı çeşit membran üretiyoruz. Hı. <laughs> Plakaları da kendimiz üretiyoruz. Yani bunu yüzde yüz yerli olarak biz yapıt gibi üretiyoruz. <gülüyor> <Herhalde>. <gülüyor>